Özgür Hocam, Kamer Hocam'ın sonuçlarını çok beğendim. Sırada siz de ne yaptıklarınızı anlatır mısınız hastamıza?
Yalnız ben ev sahibiyim. Yani e, <laughs> torpil olacaksa lütfen benden yana kullanmanızı tavsiye ederim. Neyse hocam.
Yiğidin hakkında yemeyelim hocam. Çok güzel dedi.
Ya yemeyelim. Tamam, eyvallah. Peki hadi bakalım.
<laughs> Buyurun hocam.
Evet. E, Maya Hanım e, kliniğimize geldiğinde ön muayenesini yaptığımızda ellilerine merdiven dayamış bir e, hastamız. E, yer yer yüzünde deformiteler, vücudunda da benzer deformitelerin yüzdeki yansımaları vardı. Ve bu yansımalara baktığımız zaman e, göz altlarında çökmeler, burun kenarıyla ağız kenarı arasında kendisini üzgün, depresif gösteren oluşumlar vardı. Şakaklarının olduğu alanlardaki yağ pedlerinde zayıflama vardı. Evet, işte bu noktalar bizi birçok noktada tasarım dolgularıyla yeniden kaybettiklerini kazandırma tedavilerini plana almamızı getirdi. İsterseniz e, şimdi yaptığımız işlemler öncesindeki hali görmek üzere hep birlikte Maya Hanım'a odaklanalım. Hikayesini hep birlikte izleyelim. Maya Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Soydaşımız e, Türkmenistan diyarlarından geldiniz. Konuğumuz, sefalar getirdiniz efendim.
Teşekkür ederim. Evet.
Evet, şimdi evraklarınızı inceledim. Sizin genel değerlendirmenizi az sonra muayenemiz sırasında yapacağız. Fakat e, beni en çok e, sizin hikayeniz etkiledi. E, biz ülkemize gelip burada tutunuyor olmanız ve sizin yüzünüze mutluluk veriyor olmak bizim Türk hekimlerinin e, bir e, görevi haline gelmiş oldu.
Ay, teşekkür ederim.
Şimdi muayenemizi yaparak size hangi tedavileri yapacağımızı belirleyelim. Yaşının en iyi haline seni getireceğiz Maya.
Ay çok teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi muayeneye geçelim o zaman. Efendim Maya Hanım'ın muayenesine başlıyoruz efendim. Türkmenistanlardan soydaşımız gelmiş, konuğumuz olmuş. Efendim Türkiye'nin doktorları iş başında. Evet, Maya Hanım'ın yüzünde bir pigment bozukluğu, renklenme e, durumu var. Tabii ki bunun için peelingler, lazerler ve genel manada cilt kalitesini arttıran mezoterapiler kullanacağız. Ancak medikal estetikte yeni bir yüz tasarlayabilmek amacıyla dolgular ve özel mezoterapiler Maya Hanım'a yeni bir gelecek, yeni bir kimlik verecek ama eski resimlerine benzeyecek şekilde verecek. Şimdi bunları nasıl yapacağımızı hep birlikte izleyelim efendim.
Göz çevresinde bir boşluklar net bir şekilde görülüyordur. Burada göz çevresi için matrix aşılarından faydalanacağız. Göz çevresindeki cilt ve cilt altı yağ bağ dokusunu eski formüllerde, eski kendine ait görüntülere sahip olacak şekilde yeniden dizayn edeceğiz. Sol kaşıyla sağ kaşı arasında bir seviye farklılıkları var. Görülen bu bölgedeki sağ kaşında bir düşüklük var. Bu da temporal bölge dediğimiz şakak bölgesindeki yağ pedlerinin zayıflığı ve çökmesiyle karşımıza çıkıyor. Bu bölgeye tasarım dolguları kullanılacak. Şakak bölgelerindeki yağ pedlerinin zayıflığı tekrardan hacimlendirilerek kişinin bakışlarına daha dinamik bir görüntü, daha aktif bir bakış, yorgunluktan uzaklaşmış bir bakış kazandıracağız. Evet, devam ediyoruz efendim. Burun kenarı ve ağız kenarı arasındaki boşluklar, ağız kenarı ile çene hattı arasındaki boşluklar dolgularla dolduğu andan itibaren yüz yukarıya doğru çıkacak. Tabii ki olmazsa olmaz elmacık kemiği bölgesindeki kaybedilen hacmin yeniden kazandırılması sayesinde yorgunluk izleri kişinin her daim üzgün görünen detayları ortadan kalkmış olacak. Evet, yüzümüzün kırışıklıklarından kurtulabilmek için amiral gemisi olmazsa olmaz toksindir. Botulinum toksindir. Evet, göz kenarı, alın, iki kaş arası alın bölgesinin kırışıklıkları toksin sayesinde yedi ila on gün içerisinde kırışıklıklarından uzaklaşacaktır. Ve yaklaşık bir iki dakika süren enjeksiyondan sonra kişi kendi anatomisine ait bir e, şekilde kırışıklıklarından uzaklaşabilmektedir. Tabi burada önemli olan şey, yüksek doz botoks uygulanması kişinin kaşlarını ya çok yüksek tutar ya da çok düşük tutar. Bu konunun ayarlanabilmesi için branşının uzmanı ve bu konuda tecrübe sahibi olan dermatoloji uzmanları, plastik cerrahi uzmanları ve medikal estetik sertifikalı hekimler tarafından bu işlemlerin yapılabilmesinin altını bir kez daha çizmek istiyorum. Evet, şimdi sıra geldi dolgu uygulamalarımıza. Dolgu uygulamalarında göz altı bölgesindeki boşluğu giderebilmek amacıyla bu alana çok küçük moleküllerden oluşturulmuş ve sadece göz çevresinde kullanılabilen dolgular kullanıyoruz. Bu konunun öneminin altını çizmek istiyorum. Çünkü yüzün her bölgesinde her molekül dolgu kullanılmamaktadır. Dudakta kullanılan dolgu elmacık kemiğinde kullanılamaz. Elmacık kemiğinde kullanılan dolgu göz altında kullanılamaz. Çene için üretilen ayrı dolgular vardır. Yanak bölgesi için üretilen ayrı dolgular vardır. Çünkü her yüzün e, santimetre karesinde ayrı özelliklere, görevlere ait yağ pedleri vardır. Ve bu yağ pedlerinin zenginleşebilmesi, zayıf detaylarının güçlenebilmesi açısından ayrı teknolojiler kullanılmıştır ve bu teknolojilerden, tasarım teknolojilerinden faydalanılması gerekmektedir. Evet, şimdi burun kenarındaki, ağız kenarındaki boşluğu gidermeye. Evet, canınız acıyor mu?
Yok.
Evet. Dikey çizgilenmeler cildin kuruluğuyla ve yıllar içerisinde, zaman içerisinde ihmal etmeyle kendisini göstermektedir. İşte bunların giderilebilmesi için her bölgenin, her katmanın cilt katmanı için ayrı peptit içerikli matriks aşıları, yüzün her bölgesindeki yağ pedleri için ayrı tasarım dolgu materyallerinden oluşan e, işlemler ve yüzün genelini birden topografyasını eski haline getirebilmek için, sarkmaları giderebilmek için, boşlukları giderebilmek için ayrı ayrı dolgular kullanılabilmektedir. Evet, Maya Hanım'da yaptığımız işlemler gerçekten yüz güldürücü sonuçlar doğuracak. Şimdi hep birlikte izleyelim bakalım neler yapmışız efendim. Evet, işte tasarım mantığı burada yatıyor sevgili seyirciler. Kaybedilenleri kazandırdığımız zaman yıllara meydan okuyabiliyoruz. Çünkü yüzümüz bir zamanlar e, boşluk olan noktalar dolgun hatlardaydı. İnce çizgiler ve özellikle çökme hatları yoktu yüzümüzde. Çünkü yüzün üst bölümleri daha dolgundu. İşte tasarım mantığı, tasarım dolgusu mantığı da burada saklı. Özel şifrelerle belirlediğimiz kodlar, kemik yapıların üzerine yerleştirdiğimiz dolgular ve seçtiğimiz dolgu materyallerinin, tasarım dolgu materyallerinin molekül büyüklükleri yüzü eski haline getirebiliyor. Şakaklardan başlamak suretiyle elmacık kemikleri, parotis bölgesinin ön bölümü, burun kenarıyla ağız kenarı, ağız kenarıyla çene arasındaki kaybedilen yağ pedlerini, hacim kaybedilen yağ pedlerinin içerisine o bölgeye koyduğumuz tasarım dolgusuyla yüz eski haline, eski mevkisine geliyor. Ee, eminim e, bu kez de e, en az vücutta olduğu kadar başarılı e, sizler görmüşsünüzdür.
Muhakkak hocam.
Tabi burada önemli olan bir detay da var ki cildimizin, yüzün, vücudumuzun dış katmanı tamamen cildimizden meydana geliyor. Yüzümüzdeki e, değişimler, cilt altındaki yağ ve bağ dokusunu zenginleştirmek için kullandığımız tasarım dolgularına ilaveten cilt katmanında E, matrix aşılarıyla birlikte cildin zenginleşmesini, ışıl ışıl, pırıl pırıl e, görünmesini bu sayede e, sağlamış olabiliyoruz.
Daha çok bir bütünsel bakım yapmak gerek herhalde hocam. Hem hastanın cildinin üst tabakalarını hem alt tabakalarını dolgunlaştırarak herhalde bir bütünü sağlamak en başarılı sonucu veriyor.
Evet, Türkiye'nin doktorlarında sırrı burada saklı efendim. Bütünsel yaklaşılıp tıptaki tüm branşlarda, tüm multidisipliner yaklaşımların hepsini kullanarak karşınıza güzel sonuçları çıkartıyoruz. Efendim Ankara'dayız. Sevgili Maya ile yaptığımız çalışmanın en güzel aşamasına geldik. Nasıl ve ne şekilde kendisinde değişimler yarattığını hep birlikte görüyoruz. Evet sevgili Maya, hayatında neler değişti, neler yaşadın, güzelleşme yolculuğunda başına neler geldi bize anlatır mısın?
Bu güzellik yolculukta yani çok şey değişti. Öncelikle oğlumun bana bakışı ve annesinin mutlu olup ona bakışı çok mutlu ediyor beni de oğlumu da. Kızım da yani bundan sonra hemşire, sağlıkçı olacak. O da ben artık hep böyle güzel ve mutlu gülümsememi istiyor. Türkmenim ben. Türkiye'de gelip çalışıyorum. İş yerimdekiler artık hep böyle işverenler benim mutlu olduğumda onlar da mutlular. E, arada bir markete gidiyorum. Hep tezgahta oturan kız şöyle bir yüzüme bakıyor. Bir değişiklik varlığını hissediyor ama sormuyor. Ama benim de böyle bir içime gülümse, mutluluk geliyor. Ee, arkadaşlarımla bir araya geldiğimde soruyorlar. Ne yaptın? Nasıl bir değişiklik? Artık gözün içi gülüyor, yüzün gülüyor, çok mutlusun diye soruyorlar. Yani çok şey kattı hayatıma bu değişiklik. Çok memnunum, çok mutluyum.
Peki, e, sevgili Maya'nın yüzünde yıllar içerisinde oluşmuş özel yağ pedlerinde çocukluğumuzdan beri var olan kemik yapıların da çevresinde bulunan yağ ve bağ dokularının zayıflamalar vardı. Evet, sadece kilo alıp verdiğimizde bu kayıp, kayıpları yaşamayız biz. Yüzümüzün genelinde anatomik olarak var olan yapılarda yıllarla birlikte belki de fark edemediğimiz kayıplar yaşarız. Bu kayıplar göz çevresinde, ağız kenarı çevresinde, çene hattında yığılmalar ve üzüntü gibi algılanan duygu durumlarını dışarıya doğru yansıtır. İşte biz Maya'da bu bölgelere özel dolgular kullandık. Özel tasarım dolgularıyla, tasarım kodlarında belirli bir metodolojiyle takip ederek işlemler yaptık. Bu işlemler sonucunda ikinci bir planda cilt kalitesini arttırıcı bir işlemi de devreye soktuk. Hepsini birleştirdiğimiz zaman cildimiz geçmiş yıllardaki gibi Başka bir kadının yüzüne benzemek değil, kendi fotoğrafınızın gençlik haline benzemek gibi algılanan yeni bir yüz tasarladık. O yüz sizin eski gençlik yüzünüz haline geldi. Maya'nın yüzündeki değişiklik, güzellik yolculuğu bu şekilde kendini gösterdi. Ben şunu çok merak ediyorum sevgili Maya. Yüzündeki bu değişiklikler ruhunda ne gibi bir değişime, ne gibi bir yolculuğa çıkardı seni?
Şöyle söyleyeyim, eskiden e, sabah aynaya baktığımda bir şey hissediyordum kendimi. Şimdi aynaya baktığımda şunu düşünüyorum. Bu zorluklu ve çalışma hayatımda kendimi unutmuşum. Sizin sayenizde, Türkiye doktorlarının sayesinde eski halime geldim ve ben de aynaya baktığımda artık mutlu ve şey uyanıyorum, enerjik uyanıyorum. Güne enerjik başlıyorum. Yani o kadar katkı, katkı kattı ki çok mutluyum ve çok anlatamam yani içimdeki duygularımı.
Ne güzel. Çok güzel. Güzelleşme sadece belirli ekonomik seviyedeki insanlara yapılacak ve çok da gelişmiş konvansiyonel işlemlerle e, oluşacak bir işlem değil aslında. Küçük dokunuşlarla çok büyük sırlar, küçük dokunuşlarla çok büyük yollar kat edilebiliyor. Yüzünüzde yıllar içerisinde oluşmuş yorgunluklar silinebilir mi? Evet, silinebilmek mümkün. Uzun süredir sizi görmeyen bir kişinin sizi gördüğü zaman e, arada geçen süre boyunca ne kadar e, iyi olmuşsun, yüzünde gayet güzel bir gülümseme var diyebilmek, bunu gerçekleştirebilmek medikal estetik sayesinde mümkün. Türkiye'nin doktorları sadece estetik alanında değil, tıbbın birçok alanında da kendini ispat ediyor. Dünyanın her yerinden bize gelen, sağlık turizmi amacıyla gelen e, insanlardan bu belli. Evet, e, ülkemizde konuğumuz olarak gelen, emeğiyle bize e, katkı sağlayan sevgili Maya da e, küçük dokunuşlar büyük sonuçlara yol açtı. Kendisini daha mutlu, kendisini daha güçlü, kendisini daha enerjik hissediyor. Bu işlerine de yansıyordur eminim.
Evet, evet, çok yansıyor. Eskiden şöyle bir sabah uyandığımda bir saniye aynaya bakıyorsam artık böyle bir iki dakika falan bakıyorum aynaya. Ve kendimi ne kadar mutlu, ben mutlu olduğum sürece çevremin mutlu olduğunu düşündüm. Ve bundan sonra böyle olmaya da karar verdim. Yani zorlu hayatta kendimizi unutmamamız gerekiyormuş. O kadar mutluyum ki Türkiye'nin doktorlarına çok teşekkür ederim. Yani duygularımı anlatamıyorum. Çok teşekkür ederim.
Efendim biz de aynı güzel duyguları yaşadık. Eminim ekranları başında bizi izleyen izleyicilerim, sizler de aynı güzel duyguları yaşamışsınızdır.